Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Yine eski düzene döndük. Telefondan video çekiyorum. Bilgisayarda bir arıza çıktı. Böyle oyun videosu çekiyordum. Birdenbire kapandı. Onu da götürdüm, servise gitti. Bir herhalde on on beş gün sürer. O yüzden biz de mobilden devam ki. <laughs> Bugünkü oynadığımız oyun White, Whiteout Survivor. Yani oyun hakkında hiçbir bilgim yok. Denk geldi Google Play'de. Bizim şeye de benziyordu. İnşa et odun fabrikası. Edelim kardeş. İş tezgahı. Buraya adam mı lazım? Savaşçı. Tamam. Bizim velet burada çalışsın. İşimiz. Biraz maxlayalım ya ateşi. Oruçlarınız nasıl? Öncelikle oruçtan herkesin Allah kabul etsin. Ben bayağı zorlanıyorum ya. Odun fabrikası içindeki bir iş tezgahı öğesini bir yap diyor. Yaparız. Ne diyor? Git. Dört, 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 dört. Valla bu oyunda güzele benziyor ya. Böyle bir aile, aile vardı oyunun başında, oraya çekemedim de. Yaşlı dedeleri var. Dedeleri öldü. Bunlar da buraya yerleşti. İnşa et avcı kulübesi. Ederiz kardeş. Dünya diyor. Yağma, savaş, av. Git. Burayı mı yağmalayacak? Açmak için seviye yedi yap. Oo. Şimdi abi. Avcı kulübesindeki bir avcı istasyonu öğesini iki yap diyor. Bu arada bizim şu Frozen City'nin yapımcısı ne oyunu mu ne? Fırın seviyeyi iki yap. Git. Yaparız kardeş. Vallahi bu odunda yaktı da bu hiç faydası olmuyor ya. Güzel.
Bu dayı da avcı olsun. Eşya. Tamam. Birinci bölüm yeni yuva. Yeni bir yuva. Topla kardeş. Büyük ihtimal aynı yapımcıdan ya. Barınak bir ranzanı yükselt, yükseltiriz. Dayı öyle bir uyudun ki sen de. Bir tane masa yapalım. Ne diyor? Masayı yükselt. Ha, ikinci seviye istiyor. Al. Yaparız kardeş. Bu oyun da güzel. Bunu da tavsiye ederim. Seri yapar mıyız? Yani beğenirseniz yaparım. Lütfen beğenin. Zaten çekiş videosu dışında öbür videolarıma kimse yorum yapmıyor. Çok az yorum yapan var. Yorum yapanlara çok teşekkür ediyorum. Yapmayan da zombiler yesin. Zombiler. Evet, tamam. Yükselt kardeş, tamam.
Three new survivors wish to join us, but one of them looks quite sick.
Bize katılmak isteyen üç yeni savaşçı var. Ama birçok hasta görünüyor. Onları yine de içeri al alsak mı?
Should we still take them in?
Vallahi hasta görünüyor diyor da Allah abi bu kış günü şimdi ne yapak adamları? Tümünü kabul et. Harold hastaymış. Vallahi Harold kardeş. Hemen bir ıhlamur kaynat. İç abi, yoksa ne diyor? Hasta. Hastayı iyileştirmek lazım, detay. Nasıl iyileştireceğiz? Sağlık veya huzursuzluğun yayılmasını önlemek için savaşlarının temel ihtiyaçlarını karşıla. Ulan sizin de bir temel ihtiyacınız bitmedi arkadaş. Tamam. Güzel. dört iki nokta dört K şeyimiz var. Bunu mu yükselteceğiz şimdi? Odun fabrikası. Yemekhane. Tamam.
Yükselt kardeş. Güzel. Fırın öğesini üç yap diye. Abi bunu üç yapsam kapat. Kaç derece oldu? yirmi sekiz. Yükselt abi. En azından fazla odun yakma şeyini açmayız. Yükselttikten sonra. Fırın öğesini üç yap diye. Tamam. Onu yaparız. Hadi lan. Zaten şurada kırk saniyesi kalmış. Bu da köyün şefi. Reis, reis, Lord. Lord ne oğlum? Mehmet Aga. Mehmet Aga. A değil ama Aga. Tamam. Hem de sarı çizmeli diyeceğim de çizmelerin biraz rengi değişmiş. <laughs> Liderlik beşinci seviye olması gerekiyor. Birliklerin dizilişi diyor. Oo. Burada V S atacağız. Görünüm.
Is that my imagination? Or is somebody out there shouting?
Bana mı öyle geliyor yoksa biri bağırıyor mu? Vallahi duymadım kardeş. Aha. Buyur kardeş.
Run for your lives!
Canını seven kaçsın.
The snowstorm is coming!
Kar fırtınası geliyor.
It buried our whole city under ten feet of snow.
Tüm şehrimizi üç metre kar altında bıraktı.
Get out if you value your lives!
Yaşamak istiyorsanız gidin buradan. Abi fırtınadan nereye kaçacaksın?
And abandon my grandfather's dream? I don't think so.
Gidip de dedemin hayalini bırakalım mı? Hiç sanmıyorum.
I need to warn everyone.
Herkesi uyarmalıyım.
We must start preparing for the snowstorm.
Kar fırtınasına hazırlanmaya başlamamız lazım. Git. Hadi fırtınadan kurtulmanın tek yolu neydi? Fırın öğesini üç yap diyor. Yükselt. Tamam abi. Başka? İşler yolunda gidiyor. İnşa et kömür madeni. Kar fırtınası. Nasıl neydi korumak için? Fırın öğesini beş yap diyor. Yükselt. Niye abi? Tamam. Başka ne? Dur şimdi bunu harcamayak. Fırtına geliyor oğlum. Odun fabrikasını yükselt.
Yükselt abi. Evet. Fırtınaya hazırlanmamız lazım. İnsanlara ihtiyacımız var diyor. Güzel. Hadi oğlum, hadi oğlum. Az bir şeyimiz kaldı. Ee, ne dedi? Güzel. Kardeş. Kişiyi buraya verelim. İki kişi mi verdik? Tamam, iki kişi verdik. elli yedi dakika var, daha var burada ya. Güzel. Bu ne diyor? Savaşçı verdik. Tamam. Kar fırtınasına engin ve de dingin bilgilerimizle hazırlandık. Barınak iki içindeki bir ranzaları öğesini iki yap diyor. Ranzalar öğesini iki yap. Ranzalar şu. E, odun istiyor. Tamam. Odun istiyorsa yaparız kardeş. Üret kardeş, üret kardeş. Evet, fırın dört istiyor. Yok. Oo, daha biz fırın dört, fırın beş istiyor. Tamam. Da vaktimiz var. Büyük kar fırtınasında hayat kal-, hayatta kalma mücadelemiz devam ediyor. Mehmet Aga ekibini korumak için elinden geleni yapıyordu. Ama YouTube'daki takipçileri onun videolarını beğenmediği için Mehmet Aga'nın morali düşüyordu. Zaten üstüne üstlük bir de bilgisayarı bozulduğu için Mehmet Aga'nın morali gitgide bitmek üzereydi. Oruç da üstüne eklenince burayı yağmalamak gerekiyor. Oo. Burada şey var ha, balon. Neydi? Frost Bite miydi? Öyle bir oyun vardı. Bilgisayar oyunu. Onda balonlar çıkıp keşif yapılıyordu. Herhalde onunla ilgili bir şey. Ne istiyor abi? Odun fabrikası. Ha, bu fırını bekliyordu, tamam. Fırına bir dakikamız kalmış ya. Ona elmas harcamam abi. Avcı kulübesi. Kar fırtınası yaklaşıyor diyor.
İşlem sırası he. Bir tane işlem olduğu için. Güzel. Ailem bana yaşama gücü veriyor. Bana da. Size de veriyor mu? Şimdi fırınımız bitmek üzere. Fırın şey olursa derecemiz biraz daha yükselecek. Şu anda eksi kırk sekiz derece. Ne oluyor? Kaçımız dondu lan. Yemekhane. Ne oldu? Öğle molası mı? Aynen. Yemek molası. Valla bilgisayar gelene kadar böyle. Bu oyun da güzelmiş ha. Oynarız. Kardeşler. Ne diyorsunuz? Güzel. Oh. City Mage.
The smoke from our furnace represents hope to many survivors out in the frozen lands.
Fırınımızdaki yükselen dumanlar donmuş topraklardaki pek çok vırt tırt vırt tırt.
We'll have venison for dinner. I cannot wait.
Akşama geyik etleyeceğiz. Sabırsızlıkla bekliyorum. Aha. Kaç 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 kaç. Lan. Bir kaç. Oğlum ne oluyor lan? Abo. Dayı sen kimsin?
We're saved! Thank goodness.
Kurtulduk çok şükür.
Whew.
Fiu. Ha, o Fiu ismi de Woo.
Thank you, kind strangers. Are you...
İyiliğin için teşekkürler yabancı. Acaba sen? Ne ayaksın?
I'm Bahiti, an explorer with the Dawn Alliance.
Ben Bahiti, Şafak İttifakı'ndan bir keş kaşifim.
But first we need to get him to a clinic. We can talk along the way.
Ama şimdi onu bir kliniğe götürebilirim. Yolda konuşabiliriz.
Clinic? We have no steel for a clinic.
Klinik mi? Bizde klinik inşa edecek çelik yok ki.
I've heard rumors of abandoned factories nearby.
Yakınlarda terk edilmiş fabrikalar olduğunu duymuştum.
I might be able to find something useful there.
Orada işimize yarayacak bir şeyler yapabiliriz. Gideriz kardeş.
Hello from the Dawn Alliance's most handsome poster boy.
Oo. İsmail. Bunun ismini İsmail koydum. Neymiş?
Hi.
Güzel. <laughs> Keşif. Artık keş, keşfedebileceğiz de. Oo. Al kardeş savaş. Ben şöyle çekil ben. Güzel. Frozen City'yi açamasak da buradan devam ki. Çak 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 çak. Zafer. Şehre dönüp şeyimizi bitirelim abi videomuzu. on dört dakika olmuş. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Whiteout Survival oyunumuza bir sonraki bölümden devam edeceğiz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.